Serum var. Onlardan bana sekiz tane acil çıkarabilir misiniz?
Anne.
Tamam, bekle.
Oğlum o ellere sakın değme. Bir haber.
Söyle. Artık da ya.
Ne yaşını bulmuşsun?
Mikrofonla oynama.
Oynamıyorum.
Koronavirüs.
İki tane mikrofonum serum. Geçmiş olsun. E, malumunuz e, tüm dünyayı saran bir e, koronavirüsü var. E, ülkemizde de yavaş yavaş e, vaka sayıları gitgide artmakta. Tabii başta bu önlemimizi alırken biraz tereddütlere düştük. Rize halkı biliyorsunuz biraz böyle geride duruyor hep. Ama burada virüs olur mu? Biz de kendi çapımıza böyle bir önlem almış e, almak istedik. E, yaradı tabii. E, beklemediğimiz bir tepki içerisindeyiz. Yani e, bizi gayet olumlu karşıladılar. E, hatta yanında küçük hasta çocuğu vardı. Sen dışarıda bekle dedi. E, içerisi kalabalık olmasın o şekilde. Sonuçta benim evde iki tane eşim ve oğlum da var. E, biraz risk grubunda oldum. E, burada kendimizi korursak onları da korumuş olacağız. E, şimdi karşıdaki insana da hep şunu diyoruz ya. Biz hasta oluruz ama e, biz hasta olduğumuz zaman siz de hasta olursunuz. Sizin için buradayız diyoruz o şekilde.
Beni de alıyordu oradan.
Ee, bu salgında sosyal mesafe önemli biliyorsunuz. Ee, en az üç dört adım bir metre. Biz de kendimizce böyle bir önlem aldık. Biz hem kendi sağlığımız için hem de hastalarımızın sağlığı için bu önlemi aldık. Mesafeyi koruyoruz. Önce bir şaşırıyorlar. Ee, dalga geçenler de oluyor ama alışacaklar yavaş yavaş. Sağlık çalışanıyız, risk grubuyuz. Ee, taşıyıcı olabiliriz. Onlar için de önemli. Biz de mesafeleri korumaları gerekiyor. Ee, işleri olmadığı sürece dışarı çıkmasınlar. Özellikle altmış beş yaş üstü insanlar evde kalsınlar. Ee, acil işleri olursa da çıkıp halledip tekrar hemen eve dönsünler. Evde kalmaları önemli.
Şimdi e, doktora gitmeden reçete kimlikleri veriyor size.
Kendine bir şey oldu.
Olumlu değerlendiriyoruz. Yani mesafenin korunması gerekir. Zaten e, yetkili birimler ne diyor? Bir metre kadar bir mesafede durun diyor. Böyle olunca da olumlu buluyoruz.